Herkese merhaba arkadaşlar Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın İtalya'dan olan yepyeni en son görüntülerini sizler için sunuyorum. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Can Yaman'ı da her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Çekem kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.